Kazakistan, Türk dil ve lehçelerini tanıyabilen yapay zeka destekli bir uygulama geliştirdi. Nazarbayev Üniversitesi'nden araştırmacılar tarafından geliştirilen uygulama on Türk dili ve lehçesindeki konuşmayı tanıyarak yazıya dönüştürüyor.
Türkçe, Kazakça, Uygurca, Başkurtça, Çuvaşça ve daha birçoğu. Kazakistan'da Nazarbayev Üniversitesi'nden araştırmacılar Türk dili ve lehçelerini tanıyabilen bir uygulama geliştirdi. Profesör Doktor Atakan Varol projenin öncüsü oldu.
İlk Kazak konuşma derlemini ortaya koyduk. Bu derlemin içinde bin yüz saatten fazla, bin beş yüz kişiden fazla toplanmış e, e, konuşma var. Ve bu sistemi kullanarak e, dünyadaki ilk e, Kazakça konuşma tanıma sistemini ortaya koyduk.
İSAİ adı verilen proje için hazırlanan internet sitesi kullanıma açıldı. Geliştirilen model on Türk dili ve lehçesinden hangisiyle konuşulduğunu tanımlıyor. Konuşma metnini yazıya çeviriyor. Kırgızca, Sahaca ve Tatarca dahil on Türk dili ve lehçesini tanıyan yapay zeka destekli uygulamanın doğruluk oranı yüzde doksan beş. Model ayrıca İngilizce ve Rusça konuşmayı da tanıyabiliyor. Sistemin tüm Türk devletlerinde büyük şirketler tarafından kullanılabileceği belirtiliyor.
Bu araştırmanın e, diğer Türk ülkeleri ve dünyanın diğer ülkelerinin e, Türk dillerini kullanan e, ürün ve servisleri ortaya koymaları, girişimcilerin, büyük teknoloji şirketlerinin, devletlerin böyle uygulamalar geliştirebilmeleri için yaptığımız bütün sistemleri açık kaynak kodlu olarak e, üniversitemizin web sitesinde e, paylaşıyoruz.
Programın ilerleyen süreçte daha fazla lehçe ve dil eklenerek geliştirilmesi planlanıyor.
Бәрі ерекшеленеді. Тіпті.